Rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Kalibi üzerinde durmuş. Bedir günü Kalib çukuruna atılan leşleri ileri gelenlerin isimlerini vererek azarlamıştır. Ha. Resulullah abi Bedir'de müşriklerin cesetleri bir çukura atılmış herhalde. O çukurun adı Kalib çukuruymuş. Onların isimlerini ileri gelenlerini vererek azarlamış orada. Nitekim Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiği üzere Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Bedir Kalibi üzerinde durup da onlara ey Hişamoğlu Ebu Cehil, ey Rebiyaoğlu Utbe, ey Rebiyaoğlu Şeybe, ey Halefoğlu Umeyye, Rabbinizin size vaat ettiği şeyi hak buldunuz mu? Şüphesiz ben Rabbimin bana vaat ettiği şeyi hak buldum buyurur. Bedir'de yaşanan manzara. Ya Resulullah, leş olmuş bir topluma mı sesleniyorsun demiş sahabe efendilerimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de siz asla benim söylediklerimi onlardan daha iyi duyucu değilsiniz. Lakin onlar cevap vermeye güç bulamıyorlar buyurmuştur.
Abilere reddiye bu.
Duymazlar diye değil mi? Ha, çok iyi oldu ha Erener, doğru diyorsun.
Bu hadis-i şerifin kaynağı hangi neydi abi? Onu inkar ediyorlar çünkü bazıları sahih değil diye de aklıma takıldı.
Ahmet İbni Hanbel, El Müsned, Buhari, Buhari'de var Erener.
Hmm. Tamam yetti.
Müslim'de var, Müslim'de var.
Bitti bitti
Oho, ya bunlar bunları okuduğu halde nasıl inkar ediyorlar ya?
Sorma.